Bu videolar çok güzel oluyor ya. Ben en sevdiğim şey bunlar amına koyayım.
Allah'ın izniyle her şey daha güzel. Ben o kelimeyi de kullanmak istemiyorum. Her şey daha güzel olacak diyor ya.
Zaten Ekrem İmamoğlu kullandı diye mi kullanmak istemiyor?
Allah'ın izniyle ya.
Kullanmasın ya. Onun da kullandığını ben istemiyorum. Her şey daha iyi güzel olacak.
O da çalıntı bir laf. O da çalıntı bir laf.
Bir laf. Nereden çalıntı? Söyle.
Abi arkaya şu müziği koyuyorlar ya.
Hepsine uyuyor.
Abi jilet gibi oluyor ya.
Amcacığım bak.
Çalıntıyı da sen o zaman sen ajan mısın sen ya? Nereden çalmış? İzah et.
Şimdi gelmiş geçmişlerin içerisinde en iyi çalışan kim?
Ekrem İmamoğlu, efendime söyleyeyim.
Ekrem İmamoğlu Allah aşkına ne yaptı?
Mansur Yavaş ne yapmış? Gözleri görmüyor mu? Ne gözleri ne yapmış? Allah Allah.
Bu CHP'nin eseri var mı? Hiç görmedim. Gelmiş hep yıkmışlar, gitmişler. Bu adam neler yaptı ya memleket? Nemkör insanlar ya. Adam neler yaptı? Çocuğun elinde 5 milyon telefon var. Her evde 50 milyon telefon
Ya sikeceğim artık şu telefon muhabbetinde.
Harbiden ya.
Bana gına geldi. Yani bunlara hayır, bunların fake, bunlar bu lafı nereden duyup da böyle örgütlendiler ya.
Aynen aynen.
Ya bıktım ya amına koyayım, hep polo yaka, bir gömlek tişört, polo yaka ve telefon muhabbeti var ya amına koyayım.
Teknolojiden faydalanacak tabii. Ne olacak? Olmayacak mı? Ne? Lan o bakın sen kaç yaşındasın?
65 yaşındayım.
Ben de 68 yaşındayım da sen şu kafana koymuyorsun, gözlerin görmüyor. 10.000 TL huzur maaş alan bir bürokrat gelmiş gelmiş tarihte. Nereden alacak? Niye alacak?
Niye alacak? Adam çalışıyor. Ne alacak?
Çalışıyor?
Türkiye yönetiyor. Ne
Nereye yönetiyor?
Türkiye'yi mi yönetiyor? Vay amına.
Kim 11 yedi maaşını?
Diyor, bürokratlar.
Görmüyor mu? Kulağı duymuyor mu?
Kim alıyor?
Ya bu iktidarı yürüten adam yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Bırakın ya tıraşı ya. Ben bu memleketteyim kardeşim. Bak bir dakika ya, bu memleketi yöneten Ecevit de vardı. Tofaş arabaya biniyordu. Bu halk neredeydi? Size 50 lira 500 lira araba mı almak?
Tamam bir saniye.
Almak.
Cevap verin.
Bırak.
Bir saniye, bir saniye.
5 tane çift maaş mı alacaksınız kardeşim? Efendim ben şu kadar dünya
Abi mikrofon patlıyor abi. <laughs> Abi mikrofon patlıyor.
lideriyim işte bu adama. Geldi huzur bulduk huzur. Yaşasın. Ne verdi? Ne verdi? Ne etti? Ne verdi? Ne etti? Boş ver.
Aç yok, aç yok. Keriz var bu ülkede, keriz. Bak arabalara bak, herkeste para var.
Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor amına koyayım ya.
Herkes yemeği dışarıda yiyor. Ne açı be? Aç yok bu ülkede.
Abi bu ülkede nasıl aç yok ya amına koyayım ya. Ya bak. Şu yani benim canımı çok sıkıyor ya. Nasıl aç yok abi bu ülkede ya? Abi ya görmüyorsunuz.
Herkesi kendi gibi zannediyor herhalde.
Nasıl aç yok ya? Geçen bir tane gurbetçi röportajı izledim. Gurbetçileri çok severiz. Bizim de çok sevdiğimiz kardeşlerimiz var da. Diyor ki yumurta diyor bu kadar diyor. Yeme diyor. Ya be yarak ne yiyeceğiz amına koyayım? Sik mi yiyeceğiz? Bok mu yiyeceğiz biz? Yeme. Yumurtaya yeme diyor. Abi yumurta da yeme. Taş mı yesin bu insanlar amına koyayım?
Aç yok bu ülkede.
Yemek yemiyor ki.
Bak chat. Geçen de çay muhabbeti yaptınız. Sap moda aldım. Siyasi mesaj vermeyin abi. Yazmayın ya. Rahatsız oluyorum. Hoşuma gitmiyor. Çay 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 çay. Amına koyayım. Yani eleştirini yap ama çay ne abi? Direkt bir partiye saldırıyorsun sen şu anda. Siyaset meydanı mı burası amına koyayım? Ya yapma abi yani bu şu muhabbeti ya. Yayını AK Partili adam ne izliyor abi? Niye o adama sen saldırıyorsun ki şimdi? Adam da belki o hareketi onaylamıyor, doğru bulmuyor. Sen ama adamın şu an damarına basıyorsun. Sonra bu adam sana karşı daha çok köpürüyor, haberin olsun he. Bu sefer o yanlışı da savunmaya başlıyor işte. Siyasi ayrışım buradan başlıyor zaten, haberiniz olsun. Sen onun damarına basıyorsun amına kodumu. Adam bu sefer yanlışı da savunmaya başlıyor. Bu yüzden işte.
Kimse doğru diyor amca ya. Adam en büyük iyiliği Ayasofya'yı açmakta yaptı. En büyük iyiliği Ayasofya'yı açmakta yaptı bu adam. Bu adam... Bir dakika, ver bana. Bu adam...
Bak moruk, ben apolitik biriyim. Şimdi seni de bozarım. Ben AK Parti'yi de bozarım. Ben CHP'yi de bozarım. Ben MHP'yi de bozarım. Tamam mı? Çünkü ben apolitiyim. Hepinize eşit mesafeden bakıyorum. Her tarafın yanlışını görebiliyorum. Çay çok büyük bir yanlıştı. CHP'nin de bir sürü yanlışı var. MHP'nin de bir sürü yanlışı var. Ben konuşursam hepiniz kırılırsınız. O yüzden birbirimize hakaret etmeden tabii ki fikirleriniz olsun, düşünceleriniz olsun ki en güzel şeydir fikir, düşünce. Tamam mı? Birbirinize hakaret etmeden güzelce burada yanlışı da eleştireceğiz, güleceğiz, eğleneceğiz, makaramıza bakacağız. Tamam.
Adam hata yapsa bile benim gözümde yok. Ayasofya'yı açmakta en büyük.
Oğlum takım tutar gibi parti tutmayın lan amına koyayım. Bu ülke sizin geleceğiniz bu. Kendi yanlışlarınızı görün ya. CHP'nin de yanlışları var, AK Parti'nin de var, MHP'nin de hepsinin yanlışları var. Ya bir tarafınki fazla olabilir ama hakaret etmeden. Ya niye hakaret ediyorsun abi adama?
Sen bir dakika, sen dindar bir hocası da Ayasofya'daki o Mustafa Kalın mıdır nedir? Atatürk'e kafir diyene nerede bu cümle alıyor?
Yalan ha, yalan.
Yalan! Ne yalan? Ha, siz doğrusunuz, siz doğrusunuz, siz yalancısınız, siz.
Siz ebeden yalansınız, ebeden!
Geriye!
Ebeden yalansınız be!
Ben Atatürk'e, Atatürk!
60 yaşına gelmişsin hala
Ya yanlış anlamayın da bak bunu söylemem lazım. Apolitik olabilirim. Lakin şu anda Atatürk olmasaydı Soyadını Stepanov falan da ha, böyle rahat rahat da o sakalı bırakıp böyle camilerde falan gezemiyordunuz, haberiniz olsun. Ya Atatürk'e laf söylüyorsunuz ya, bak orada işte dellenirim. Atatürk olmasaydı yani daha farklı şeyler geliyor ağzımın ucuna. Ha, yani Atatürk olmasaydı öyle o sakalı bırakıp da buralarda gezemem. Kiliseye papaz olurdum belki. Haberin olsun yani.
Ya ölsen de dayı bu sevgiyi kimse atlamaz. Diyor, sen bunlar gözlerin görmüyor mu Avrupa'yı görüyorsun?
Tamam da sen ne biliyorsun ki?
Seni burada ne veriyorlar burada?
Başka yeri ne biliyorsun ki sen?
Ya ben biliyorum işte.
2013 gezi öncesi enflasyona bak.
Tamam.
Bir de şimdiki yerine bak.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Hani kanatlanmış uçuyordun senin Tayyip'in hani niye?
Şimdi bir şey
Uçuyorduk, siz durdurdunuz.
<laughs> Vay amına koyayım. Geziciler de ne taşak varmış lan, doları 1.30'dan doları 1.30'dan 8.50 yapmışlar, taşağa bak. Biz ya bunlar yapmışlar.
Ben de uçuyorduk ya, durduran mı var?
Trump'ın yanında olursan,
Trump'ın ne?
Biden'ın yanında olursan,
Lan bu adam Biden'ın yanında nasıl olsun amına koyayım? Ya usta vallahi körü körüne bir çok sakat şey ya. Bu adam Biden'ın yanında sağ kolu mu abi? Danışmanı mı bu adam Biden'ın?
Kılıçdaroğlu'nun yanında olursan belanızı bulursunuz.
Sen öyle diyorsan sandığı getir, Kılıçdaroğlu'nun yanındayım, yine Kılıçdaroğlu.
Tamam.
O zaman 9 seçim kaybetmiş adamı destekliyorsun. Nasıl Türkiye yükselecek?
Ulan şu memleketin tank vali satılmayan bir şey yok.
Kanal İstanbul yapılıyor.
İstanbul.
Abi yani çok özür dilerim ama güzel kardeşlerim, sizler daha hani bizler daha genç bir kesimiz ya. Vallahi billahi benim gücüme ne gidiyor biliyor musun? Bizlerin oylarıyla bunların oyları bir ya. Beni o şey yapıyor. Yani bunların iki tarafta körü körüne inanıyor. Allah'a şükür biz biraz daha sakin kalıp beynimizle hareket edebiliyoruz ya. Böyle okuyabiliyoruz, interneti ıvır zıvır.
Kanal İstanbul basın. Sen millet aç. Sandığı getir, referanduma git.
Sandığı getir, referanduma git. <laughs> Vay amına koyayım ya. Ay Türkiye bir haftada neler yaşadı. Ya bu fotoğrafı da koymayın böyle şeyler amına koyayım.
Harbi.